Merhaba, tekrar yeni bir püf noktasında beraberiz. Karşımızda insanda dolaşım sistemi ile ilgili bir soru var. İnsanda dolaşım sisteminin görevleri arasında yer almaz gibi bir ifade. Bu önce görevleri bilmemiz gerekiyor tabii ki, bu işin e, püf noktası bu. Görevler açısından baktığımızda da şöyle yapalım. İnsanda dolaşım sistemi kalp, damarlar ve damarların içerisinde dolaşan kan sıvısından oluşan bir sistem. E, bu sistemin temel olarak gerçekleştirdiği dört tane önemli görev var. Biri taşıma görevi. Hormonları, solunum gazlarını, besinleri dokular arasında, organlar arasında taşıyor. İkincisi savunma görevi. Kanın içerisinde savunmada görev alan akyuvarlar dediğimiz hücreler var. Bu hücreler vücudumuza girmek isteyen, vücudumuzda hastalık oluşturmak isteyen patojen etkenlere karşı vücudu savunuyorlar. Üçüncüsü koruma görevi var. Kan herhangi bir şekilde damarlarda bir yırtılma meydana gelirse bu vücudun içinden veya dışından e, yaralanmayla ortaya çıkabilir. Böyle bir durumda kanamaya beraber ortaya çıkan kan kaybına karşı vücudu korumakla görevli. Kanı pıhtılaşmasını sağlıyor. Kan içerisindeki trombosit adını verdiğimiz kan pulcukları. Dördüncü görevi ise düzenleme görevi. Kanın pH'ının düzenlenmesinde, vücut ısısının düzenlenmesinde kanın dolaylı şekilde görevi var. Dolayısıyla bu dört görevi yerine getiriyor dolaşım sistemimiz. Şimdi bu açıdan bakacak olursak hormonları hedef organlara ve hücrelere taşımak. Bakın taşıma görevi var. Sindirim enzimlerini sindirim kanalına taşımak. Şimdi sindirim enzimleri sindirim kanalına sindirim organları vasıtasıyla salgılanır. Dolayısıyla sindirim enzimleri kana salgılanmaz. O nedenle sindirim enzimlerini kan taşımakla görevli değil. Evet, burada bir taşıma olayı var ama bu gördüğünüz taşıma sindirim enzimleri açısından baktığınızda mümkün değil. Çünkü sindirim enzimleri kana salgılanmazlar. Azotlu artıkları böbreklere taşımak, evet böyle bir görevi var. Solunum gazlarını akciğerlerden oksijeni alıp dokulara taşımak, dokulardan karbondioksiti alıp yine akciğere taşımak al yuvarların içerisindeki hemoglobinin görevi ve kanın görevi dolayısıyla. Antikorlar vücudu Patojen etkenlere karşı savunan proteinler ve kanın içerisinde bulunuyorlar. Kanın sıvı kısmında, plazma kısmında bulunuyorlar. Dolayısıyla burada kanın dolaşım sisteminin görevleri dışında bulunan görev, sindirim enzimlerini sindirim kanalına taşımak. Böyle bir taşıma işlemi kanın ya da dolaşım sisteminin görevleri arasında yer almıyor. Cevap Bursa.